Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir hafta diyelim mi? on Şubat ve on altı Şubat arası sizleri neler bekliyor? Peki sevgili arkadaşlar, günümüze bir bakalım. Önce şu dolunayımız gerçekleşiyor. Fakat hep hiçbirimizin geçtiğimiz haftalarda hayatı çok olumlu değildi. Biliyorsunuz Plüton Kova burcuna girdiğinden beri değişim üzerine değişim yaşıyoruz. Aslında bu değişim biraz yavaş gelişmeye başlıyor. Tam yirmi yıl. Bakalım dünya nereden nerelere gelecek. Jenerasyon değişiyor sevgili arkadaşlar. Ama Türkiye'de ve dünyada değişen olaylara karşı biraz seyirci, biraz da yorumcu olarak bakalım bize neler getirecek. Öncelikle biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda iki bin yirmi dört yıllarında bas bas bağırdığımız bir konu. Tutulmaların Amerika'yı çok çok etkileyeceğini ve Amerika'nın yüzünün yeniden yenileneceğini, farklılaşmalar olacağını ve Amerika'nın iç bünyesinde ve iç hesaplarında sorunların olabileceğini söylemiştik. Evet, davulun sesi belki o günlerde uzaktan geliyordu ama tokmağı yavaş yavaş hızlanmaya başladı. Trump'ın yeniden seçimi, Elon Musk'ın yeniden ortaya çıkma, ortaya çıkması ve yenilikle, değişimler, Trump'ın dünya üzerinde aldığı yeni kararlar, ülkelerle ilgili koyduğu tavırlar, bütün bunlar gelecek zaman içinde daha öngörüler kuvvetlenerek karşımıza çıkacak. Ve Türkiye'de de bir büyük bir yangın geçirdik. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ben kişisel olarak çok üzgünüm. Çok sevdiğim on altı yaşındaki kedimi kaybettim. üç aylıktan beri birlikte büyüdük, birlikte yaşadık bütün yılları. Ama maalesef o da gitti. Büyük bir acıydı tabii ki. Yani dediğim gibi sizlere sormuş olsak, şu anda ekrandan konuşuyor olsanız sizlerin de hayatında bir sürü problemler oldu. Ee, ve bu dolunay bize neler getirecek? Özellikle baktığımız zaman yükselen kovaların dolunayı. Evet kovalar, e, ayın e, çarşamba günü saatler on altı yirmi üç Türkiye saatiyle Aslan'ın yirmi altı derecesinde kovaların tam karşıt evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Kovalar biliyorsunuz Plüton sizin evinizde yirmi Kasım'dan beri, daha önce geldi girdi çıktı ama yirmi Kasım'dan beri devamlı gidiyor artık ileri harekette. Bu da sizi birazcık Plüton'la daha bir yüzleştirme, daha bir kaynaştırma, artık Plüton'un ilkelerini, ne yapacaklarını, neyi yapamayacaklarını, sizin gücünüzün nerede daha güçlü olması gerektiğini ve nerede değişime uğrayacağınızı sürpriz olaylarla size getirecek.
Bu hafta özellikle Güneş ve Merkür de sizin Plüton'la iç içe yaşadığı için ve karşıt evinizde dolunay olduğu için ben, ilişkiler, nasıl, nerede, ne yapmam gerekiyor, değişim, ilişkiye bakış açım, değişimden ne kazanabilirim, değişen durumda ayak uydurabilir miyim, olumsuzluklar karşısında gücümü kaybetmemeliyim, yaratıcılığımı ilişkiler üzerinde daha belirgin bir şekilde kullanmalıyım. Bu ön sözlerin üzerinde duracaksınız sevgili kovalar. Bunu yaparken çok telaşlanmayın. Biraz olayı kendi akışında bırakın. Dolunaylar değişim yaparken birazcık sarsabilir. Bu sarsıntılar, bakın ben de kedim öldüğünde günlerdir ağlıyorum. Hala videoya başlamadan önce de ağladım. Yani bir şeyleri özümleyerek, acılarınızı içine sindirerek değişime ayak uyduracaksınız ve sevgili kovalar, aynı zamanda aile yuva evinizde Uranüs'te bir kare açı var. Bu da sizin için zorlu bir açı. Yani yap, baktığımız zaman Dolunay, e, aynı zamanda Uranüs karesi sizi bayağı bir zorluyor ama bu zorlamanın içinden kendi gücünüzle, aklınızla güzel bir şekilde çıkacaksınız. Çünkü jenerasyon yeni bir kova devir, devrimi başlıyor. Bu dolunayda tarihe imzasını atacak diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili kovalar. İyi ki varsınız.